Kripto Takip kanalına hoş geldiniz. Ana kripto para birimi olan B T C, özellikle bu haftaki en son fiyat yükselişi nedeniyle iki bin yirmi üçte hem geleneksel finans varlıklarından hem de kripto para piyasasının çoğunluğundan daha iyi performans gösteriyor. Bu performans, B T C liderliğinde yeni başlayan bir boğa koşusunun olabileceği yönündeki iddiaları artırdı. Bununla birlikte, TradingView Bitcoin Hakimiyet Endeksine göre, B T C için uçuş başladı ve hakimiyeti Nisan iki bin yirmi birden bu yana iki yılın en yüksek seviyelerine çıkarak videonun hazırlandığı tarihe göre yüzde elli iki virgül elli üçlük bir seviyeye ulaştı. Tarihsel olarak Bitcoin, diğer projelere göre piyasa değeri hakimiyetinde bir artışla lider kripto para birimi olarak boğa koşularına başlar ve daha sonra kripto ticaretinde alt sezon olarak adlandırılan trendi takip edebilir. Bu bilgilere dayanarak ödemeleri kripto cinsinden alan G P T dört A P I botu aracılığıyla ChatGPT'ye başvurarak mevcut piyasa değeri ile temel değerleri arasında değer asimetrisine sahip üç düşük değerli kripto para biriminin ne olduğu soruldu. ChatGPT'ye ekrana gelen prompt İngilizce olarak girildi ve ChatGPT şu yanıtları verdi. Özellikle bir sonraki boğa koşusu için yapay zekanın ilk seçimi The Graph'tır. Daha Aralık iki bin yirmide piyasaya sürülmesine rağmen G R T, kendisini DeFi alanında kritik bir araç olarak konumlandırmayı başardı. Graph, blockchain için bir Google gibi işlev görüyor ve zincirdeki verileri indeksleyerek geliştiricilerin bu verileri kendi D A P'lerinde kolayca alıp kullanmalarına olanak tanıyor. Bu, geliştirme sürelerini kısaltıyor ve merkezi olmayan finansın artan eğilimiyle birlikte, veri indeksleme, şu anda öngörmeyebileceğimiz şekillerde bu ekosistemin çok önemli bir yönü haline gelecek. Bu beklenen boğa koşusunda olası bir alt sezon için ikinci seçim olarak G P T dört, Orion protokolünü aldı. Orion protokolü, tüm kripto pazarının likiditesini merkezi olmayan tek bir platformda toplayarak DeFi'deki en büyük sorunlardan bazılarını çözmeyi amaçlıyor. Merkezi ve merkezi olmayan kripto dünyaları arasındaki boşluğu doldurmak Orion'un önemli bir gücüdür ve DeFi'nin gelecekteki büyümesini kolaylaştırır. Hem merkezi hem de merkezi olmayan kaynakları bir araya getiren meta katmanlar giderek daha fazla gelecekteki altyapıya ve blockchain üç nokta sıfırın üzerine inşa edileceği çerçevelere benziyor. Injective protokolü, ChatGPT'nin yapay zekası tarafından önerilen üçüncü düşük limitli kripto para birimidir. Merkezi olmayan bir türev borsası olarak Injective protokolü, aracıları ortadan kaldırarak, ilgili güvenlik riskleri olmadan merkezi bir borsanın hızını ve işlevselliğini vaat eden eşler arası ticaret sağlıyor. Kriptoda türev ticaretinin popülaritesindeki artış göz önüne alındığında, bu durum Injective protokolünü gelecek vaat eden bir pazarda konumlandırıyor. Ayrıca, Layer iki çözümü Cosmos üzerine kuruludur ve eğer Ethereum ölçeklenebilirlik sorunlarıyla karşılaşmaya devam ederse bu bir artı olabilir. Bu videoyu izlerken şunu unutmayın ki her şey göz önüne alındığında, bir boğa koşusunun hali hazırda gerçekleşeceğine dair hiçbir garanti yoktur. Gelecekteki fiyat hareketleri tamamen ekosistemdeki gelişmelere ve makroekonomiye bağlı olacaktır. Yükselme potansiyeli taşıyan coinlerden, güzel karlar elde edebileceğiniz ön satışlardan ve diğer önemli kripto haberlerden, anında haberdar olabilmek için diğer videolarımızla göz atmayı, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız.